Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in davetine icabetle Azerbaycan'a resmi bir ziyaret gerçekleştirmek üzere biraz sonra Bakü'ye hareket edeceğiz. Malumunuz şanlı Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın yirmi yedi Eylül'de başlattığı saldırıların ardından işgal altındaki Karabağ ve etrafındaki topraklarını kurtarmak üzere başarılı bir harekat gerçekleştirdi. Kendi topraklarında verdiği kırk dört günlük destansı bir vatan muharebesi sonucunda Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'ı işgalden azat eyledi. Cumhurbaşkanı Aliyev'in dirayetli liderliği ve Azerbaycan ordusunun gösterdiği kahramanlık bu zaferin kazanılmasındaki başlıca etkendir. Bu süreçte Azerbaycan halkı da tam bir dayanışma sergileyerek hiçbir fedakarlıktan kaçınmamıştır. Ermenilerin sivilleri ve sivil yerleşim yerlerini hedef alan kalleş saldırılarına rağmen Azerbaycan haklı mücadelesine gölge düşürmemiştir. Savaş şartlarında dahi Türk ve Müslüman olmanın gerektirdiği asaletten taviz vermeyen Azerbaycanlı kardeşlerimi şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Canları pahasına Karabağ'ı işgalden kurtaran aziz şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, kahraman gazilerimize acil şifalar diliyorum. kırk dört gün süren çetin mücadeleler neticesinde hamdolsun bugün yıldız ve hilal Karabağ semalarında gururla dalgalanıyor. Milletimiz ve Azerbaycanlı kardeşlerimiz birlikte tüm Türk dünyası otuz yıllık adaletsizliğe son verilmiş olmasının sevincini yaşıyor. Türkiye olarak biz de ilk günden itibaren Azerbaycanlı kardeşlerimizin haklı mücadelesine elimizdeki tüm imkanlarla destek verdik. Ortak tarih, kültür, inanç ve dil birliğimizin gereği neyse onu yaparak Karabağ'ın ve işgal altındaki Azerbaycan topraklarının özgürlüğüne kavuşmasına katkı sağladık. Böylece milletimizi tek parti C H P'sinin bin dokuz yüz kırk dört yılında Boraltan Köprüsü'nde ülkemize yaşattığı utançtan da kurtarmış olduk. Can Azerbaycan'a olan desteğimiz bundan sonra da devam edecektir.
Yarın Bakü'de düzenlenecek zafer törenlerine iştirak ederek Azerbaycan halkının haklı sevincine birlikte ortak olacağız. Ziyaretim sırasında gerçekleştireceğimiz görüşmelerde önümüzdeki süreçte atılacak adımlara ilişkin fikir alışverişinde bulunacağız. Değerli basın mensupları, Bakü'yü son olarak yirmi beş Şubat iki bin yirmi tarihinde Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı vesilesiyle ziyaret etmiştim. Aradan geçen süre zarfında ikili ilişkilerimizde kaydedilen aşamaları ve mevcut durumu Sayın Aliyev'le birlikte ele alacağız. Kaldı ki bu süre içerisinde sık sık telefon diplomasisiyle zaten hep bir arada olduk. Azerbaycan'la savunma sanayi alanındaki işbirliğinden güvenliğe ve terörle mücadeleye, enerjiden ekonomi ve ticarete kadar çok geniş bir yelpazede ilişkilerimiz mevcuttur. Azerbaycan'ın kazandığı zafer ikili ilişkilerimizin ve işbirliğimizin daha da ilerletilmesine zemin hazırlamıştır. İşgal edilen topraklarının yeniden imarı sürecinde de Azerbaycanlı kardeşlerimizin gerek altyapı gerek üst yapıya yönelik çalışmalarda yanında olacağız. Bu vesileyle salgınla ortak mücadele çalışmalarını da gözden geçireceğiz. Tüm bu alanlarda işbirliğimizi veya geliştirmenin yollarını ele alırken ileriye dönük zemin teşkil edebilecek değerlendirmelerde de bulunacağız. Azerbaycan'a gerçekleştireceğim ziyaretin tek millet, iki devlet şiarını temel alan ülkelerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu duygularla hepinizi selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Buyurun.
Efendim, e, müsaadenizle benim iki sorum olacak. İlk sorum, günlerdir kamuoyunda Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki taciz, tecavüz skandalları konuşuluyor ama C H P cephesinden bu çerçevede henüz bir yanıt gelmedi ama bu bağlamda da Kılıçdaroğlu'nun bir adaylık açıklaması gündeme geldi. Bu açıklama acaba gündem değiştirmeye yönelik midir? E, şayet Kılıçdaroğlu aday olursa e, adaylığı konusundaki değerlendirmeniz nedir? İkinci sorum da Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Türkiye'ye yönelik bir yaptırım kararı çıkması halinde Türkiye'nin e, tavrı ne olur ve zirve öncesi liderlere bir mesajınız var mı? Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Nasıl bir adım atacağı konusunda bu bizim derdimiz değil. Bu onun kendi derdidir. Nitekim yapmış olduğu açıklama da, vermiş olduğu cevap da zaten çok sulandırılmış, dikkat ederseniz, bir cevaptır. Ve eğer aday olacaksa, gerçekten böyle bir şeyi düşünüyorsa, bu partisi için de ülkemiz için de isabetli olur. Avrupa Birliği konusuna gelince, Avrupa Birliği ile ilgili şu anda on on bir, yani bu konuda Türkiye'ye yönelik yapılacak herhangi bir yaptırım kararı, değerli arkadaşlar, Türkiye'yi çok fazla da ırgalamaz. Zaten biz yani resmi olarak bin dokuz yüz altmış üçten bu yana Avrupa Birliği bize zaten sürekli yaptırım uyguluyor. Hiçbir zaman Avrupa Birliği dürüst davranmamıştır. Hiçbir zaman Avrupa Birliği verdiği sözün arkasında durmamıştır. Ama biz o günden bugüne hep sabrettik. Hala da sabrediyoruz. Ve şu anda atacakları adımlar, verecekleri kararlar nedir? Bunların hepsini göreceğiz ama samimi olan, dürüst olan liderler zaten bu sürece yönelik onlar da gayet dik duruyorlar ve Türkiye'ye karşı yapılacak bu tür yaklaşımlara da sıcak bakmıyorlar.
Onur Doğan, T R T World. Efendim, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in e, Türk-Yunan anlaşmazlıklarını Türkiye-A B anlaşmazlıklarına çevirmeyi başardık e, şeklinde bir açıklaması olmuştu. E, bu değerlendirmeyi nasıl yorumlarsınız?
Nasıl başardı?
Yani e, Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin, özellikle Doğu Akdeniz'deki e, gelişmelerin e, A, A B üyesi ülkelerce e, işte Türkiye'nin bir provokasyonu şeklinde değerlendirilmesi e, şeklinde bir başarıya ulaştık şeklinde açıklaması oldu.
Şimdi bu konuyla ilgili olarak değerli arkadaşlar, zaten Sayın Mitsotakis'in bu açıklamaları filan aslında sürekli masadan kaçanlar bunlar. Hiçbir zaman bunlar masada durmadılar. İşte en son NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in aynı şekilde bunları masaya çağırdığı halde bunlar orada da masadan kaçtılar. Ve ondan önceki süreçte de sürekli masadan kaçtılar.
Özellikle de bir farklı adımda, örneğin Arnavutluk, Türkiye, Yunanistan arasında bir adım atılsın dendi. Bunda da yine ne yazık ki masaya gelmediler. Bu tür hep masadan kaçma, hep yalan üzerine siyaset, böyle bir yaklaşımın içerisindeler. Biz ise dünden bugüne nasıl dik durduysak bundan sonra da dimdik yolumuza devam ediyoruz. Ve Doğu Akdeniz'le alakalı olarak da bizler oradaki haklarımız neyse bu haklarımızı korumaya devam edeceğiz. Bunun yanında Kuzey Kıbrıs'ın haklarını sonuna kadar korumaya devam edeceğiz. Buralardan taviz vermemiz asla mümkün değildir. Ama eğer Yunanistan gerçekten bir komşu olarak dürüst davranırsa bizler de masada olmaya devam ederiz.
Serkan Kaya, N T V. Efendim, Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim sonrasında mevcut yönetim değişti. Önümüzdeki ayda bir yemin süreciyle beraber yeni yönetim artık faaliyete geçecek. Geçmiş dönemde siz ne kadar Trump'la yakın ilişkiler kursanız da Türkiye-A B D ilişkilerinde büyük krizler yaşanmıştı. Yeni yönetimle birlikte Türk-A B D ilişkilerinde nasıl bir süreç bekliyorsunuz? CAATSA yaptırımları, F otuz beşler gibi sorunlarda Türkiye yönünde bir dönüşüm, gelişim olur mu acaba? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, ben Biden'la yabancı birisi değilim. Biden'la Obama döneminden de gayet iyi tanışan birisiyim. Hatta hatta evime kadar gelmiş olan birisidir. Ve rahatsızlığımda evimde beni ziyaret etmiştir. Partimizin sözcüsü Ömer Çelik Bey de o ziyarette vardı. Tabii dünyada siyaset maalesef çok çirkin ilerliyor. Yani aklına herhangi bir şey gelen bakıyorsunuz hemen masaya yaptırımı getiriyor. Yani Türkiye ile Amerika arasında nasıl bir süreç var? Yani biz NATO'da beraber değil miyiz? NATO'da iki önemli ülke değil miyiz? Yani bugün Amerika'dan sonra ilk beşin içerisinde yer alan NATO ülkelerinden bir tanesi Türkiye'dir. Ve bunun kendileri de hep itiraf etmişlerdir. Şu anda ise maalesef bizim silah alımlarıyla alakalı konularda attıkları adımları veya ifadeleri doğrusu şık bulmuyoruz.
Özellikle de şu anda Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusunda yaklaşımları doğru bulmuyoruz. Ve ben şu anda yaptığımız, yapacağımız açıklamaları da erken buluyorum. Sayın Biden şöyle görevi bir üstlensin. Görevi üstlendikten sonra herhalde Sayın Biden'la da oturup bazı şeyleri konuşacağız. Geçmişte gerek Türkiye'de gerek Amerika'da bir araya gelip oturup konuştuğumuz gibi yine bunları konuşacağız. Biliyorsunuz uluslar arasında özellikle hele hele siyasette çatışma olmaz. Diplomaside özellikle bu konular görüşülerek, anlaşarak bir yol bulunur. Ha, sizin ülkenizden birileri oralara negatif bazı şeyler süfle edebilir. O önemli değil. Onlar siyasetin acemileridir zaten. Ama biz Amerika ile bu süreci çok daha farklı bir şekilde işleteceğimize inanıyorum.
Efendim, Sabah gazetesinden Abdurrahman Şimşek. FETÖ ile mücadele konusunda yıllardır ben bu konuda haberler yapıyorum. Şimdi e, yargıda reform söylemleriyle birlikte Fethullahçı terör örgütü üyeleri işte yeniden e, mülkiyet hakkı üzerine işte kendi mallarının geri iade edilmesi veya yargıda reform Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gibi ağır bir söylemleri var. Bunun için ne düşünüyorsunuz efendim?
Değerli arkadaşlar, yani yargının işine müdahale etmek tabii benim haddime değil. Ama şunu herkesin bilmesi lazım ki, yani biz özellikle Selahattin Demirtaş gibi bir teröristin bu noktada varsa sözde hakkını koruyacak değiliz. Ki böyle bir şey yok. Ve ben inanıyorum ki bizim yargımız Selahattin Demirtaş gibi bir teröriste böyle bir imkan hazırlamaz. Kaldı ki Kobani'nin faili odur. Diyarbakır'ın faili odur. Yasin Börü'nün faili odur. Yani bunları görmezden mi geleceğiz? Yargımız bunları görmezden mi gelecek? Biz ne gerekiyorsa sonuna kadar bu mücadeleyi verir ve böyle bir teröristin asla önünün açılmasına yol vermeyiz.
İşte mülkiyet hakları noktasında da durum aynı. Yani bunların mülkiyet hakkı diye bir şey yok ki. Bunların bir defa bu millete, bu garip kurabaya, bu fakir fukaraya ödemesi gereken çok büyük hesapları var. Yani bunca insanlar öldürüldü. Onların mülkiyet hakları ne olacak? FETÖ'de aynı şekilde bunca insanlar öldürüldü. Şu anda İngiltere'ye kaçmış olan zat, İngiltere'de bulunan zat acaba bunun bedelini nasıl ödeyecek? Niye kaçak? E gel o zaman ülkende dur. Biz bunun mücadelesini veriyoruz, vermeye de aynı şekilde devam edeceğiz. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.